Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz bugün rengarenk bir lif modelimiz var arkadaşlar gayet bol renkli bir lif çalışmamız var modelimde çok rengim var bir kısmını aldım önüme ee, modelimde kullanacağım tığ numaramda 6 1.40 milimetre özellikle lif modellerimde kullandım tercih ettim tığ ee, modelimizi detaylı bir şekilde adım adım anlatmaya çalışacağım umarım sizler için de faydalı bir video olur modelimizi ben çok beğeniyorum. Siparişimde yer aldığı için sizler için daha öncesinde aslında anlatımı yapmıştım modelin ama tekrar siparişimde yer aldığı için tekrar sizler için anlatmak istiyorum. Oldukça güzel, farklı bir model. Umarım beğenir, benimle birlikte örersiniz diyor ve modelimin yapım aşamasına geçiyorum. Arkadaşlar modelimize, mor renk ipimize başlıyoruz. 1 2 3 zincir çektim başını doladım orta zincirime batarak bir fıstık yapıyorum topladım bir zincir tepe noktasına yine bir fıstık yapıyorum dört defa doladım fıstık yaptım bunu kapatmıyorum başını doladım dibine de tekrar batarak başını dört defa doladım fıstık yapıyorum dib olduğu için başlangıç biraz batması zor oluyor yavaş yapacağım o yüzden şimdi ikisini beraber topladım bir zincir bu ipimi kesiyorum ipimi kestim şimdi beyaz renk ipimi alıyorum bu tarafa değil bu tarafına ipimi sabitledim şimdi tekrar buraya bir fıstık 2 3 4 defa doladım kapattım bir zincir tekrar tepe noktasına bir fıstık yapıyorum kapatmıyorum dibine de tekrardan bir fıstık ikisini beraber topladım. Bu şekilde arada bir zincir çekiyorum. Buraya bir badem yapıyoruz tekrardan. Aynı şekilde bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir tepe noktasına bir fıstık kapatmıyorum dibine bir fıstık ikisini beraber kapattım bir iki zincir ipimi kesiyorum altta bir fıstığımız bademimiz olmuştu şimdi ikiye çıktı bu şekilde arttırarak devam ediyoruz şimdi diğer renk ipimi alıyorum diğer renk ipimi aldım tekrar buraya başına beyaz bademin başına sabitledim tekrar buraya bir fıstık kapatıyorum bir zincir tepe noktasına tekrar bir fıstık kapatmıyorum dibine de bir fıstık yapıyorum bu şekilde ikisini beraber topladım bir zincir başını doladım bu araya bir fıstık yapıyorum. Topladım. Bir zincir, tepe noktası,na tekrar bir fıstık. Kapatmıyorum. Tekrar dibine de bir fıstık. Bu şekilde ikisini beraber topladım. Bir zincir. Bu defa sonuna bir fıstık yapıyorum. Topladım. Bir zincir. tekrar tipi noktasına bir fıstık dibine bir fıstık ikisini beraber topladım altta 2 7 3 fıstığa çıktı olabildiğince araları sık olsun arkadaşlar bir zincir çektim ama yine de arası ayrık oldu şimdi diğer renk ipimi alıyorum bunu da kesiyorum tekrar başına sabitliyorum. İlmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık. Topladım. Bir zincir tepe noktasına bir fıstık. Kapatmıyorum. Dibine de bir fıstık. İkisini beraber topladım. Tekrar başını doladım bu araya bir fıstık. Topladım bir zincir tepe noktasına bir fıstık dibine bir fıstık fıstıklarımızı dolgun yapalım ikisini beraber topladım başını doladım tekrardan bu araya bir fıstık topladım bir zincir tepe noktasına bir fıstık dibine bir fıstık bir zincir bu defa en sonuncu fıstığımızın sonuna bir fıstık yapıyoruz kapattım. Tekrar tepe noktasına bir fıstık. Dibine bir fıstık. İkisini beraber topladım. Bir veya iki zincir çekelim. İpimizi kesin. Gördüğünüz gibi artarak bademlerimiz devam ediyor. Şimdi tekrar beyaz renk ipimi alıyorum. Yine en başına sabitledim. Bir fıstık yapıyorum. Topladım. tepe noktasına da bir bir tık hızlanacağım arkadaşlar artık öğrendiğinizi düşünüyorum ama ben uzun uzadıya anlatmak istedim yine de ikisini beraber topladım bir zincir bu boşluğumuza topladım bir zincir Çepe noktasına dibine bir fıstık. Tekrar bir sonraki araya. Evet arkadaşlar. 4 oldu. Alt sırada da 4 bademimiz. şimdi sonuncu 5. bademimi yapıyorum. Affedersiniz arkadaşlar. Kameraya çap dedim kusura bakmayın arada böyle problemler oluyor bir fıstık tepe noktasında bir fıstık kapatmıyorum dibine de bir fıstık Evet arkadaşlar bu şekilde artarak devam edecek 1 2 3 4 5'e çıktı gördüğünüz gibi bu şekilde istediğiniz boyuta gelirseye kadar arttırma yapalım yine buradan başlayacaksınız daha sonra aralara en sonda en sonuncu bademimizin sonuna yapacaksınız bademlerimizi bu şekilde istediğiniz büyüklüğe gelirseye kadar örelim oldukça basit zaten ben sonra tekrardan göstereyim ben de öreyim istediğim boyuta gelesiye kadar sonra tekrar görüşelim Evet arkadaşlar ben 14 tane badem olasıya kadar ördüm bu şekilde 14 ideal bir boyut lifinde olacağını düşünüyorum şimdi eksiltmeye geçiyoruz Ben sarı renk ipimi alıyorum. Siz hangi renk sırası geldiyse o ipinizi alın. Daha önceleri bu başına e, de bademler yapıyorduk. Şimdi başına yapmıyoruz. Zincirleri yapıyoruz. Bu şekilde eksiltme yapacağız. Bir fıstık kapattım. Bir zincir. Tepesine bir fıstık. Dibine bir fıstık. ikisini beraber topluyoruz artık biliyorsunuz zaten ben yine de iki tane badem yaparak tekrardan göstereyim arada bir zincir çektim bir sonraki zincir arasına bir fıstık kapattım tepi noktasına bir fıstık dibine bir fıstık Evet arkadaşlar bu şekilde başına yapmadık gördüğünüz gibi bu sonuna da yapmayacağız sadece zincirleri yaparak aynı şekilde eksilterek bunun gibi bir badem kalasıya kadar bir bademle başladık bir badem kalasıya kadar eksiltelim daha sonra kenar oyasına geçin Evet arkadaşlar modelimi tamamladım bir fıstık kalasıya kadar eksilttim bu biten tarafı bu tarafta başladığımız kısım bu şekilde oldu. Şimdi kenar ayasına geçiyorum. Ben tekrardan mavi renk ipimle yapacağım kenar ayasını. Siz hangi renkle yapmak isterseniz o renkle yapabilirsiniz. Ben başladığım yerden başlıyorum. Kenar ayasını yapmaya buraya kenarına ipimi sabitledim. buraya bir fıstık kapattım 1-2-3-4 zincir Tepe noktasına pipilik yapıyorum 1-2-3-4 zincir 2. pipili yapıyorum 1 2 3 4 zincir 3 tane fıstığımızın üzerine pipilik yaptım bu şekilde arada 1 2 zincir çektim bir sonraki fıstık arasına geçiyorum buraya tekrar bir fıstık kapattım 1 2 3 zincir tekrar dibine 3 tane pipilik yapıyorum bu şekilde arada 2 zincir bir sonraki fıstık arasına geçiyorum bu şekilde bir fıstık üzerine 3 birik arada iki zincir çekerek bu köşeye kadar bu şekilde gelelim tekrardan göstereyim köşeye geldim ben bu şekilde bir kenarını döndüm köşeyi nasıl yapacağız köşeyi tam normal yine bir fıstık üzerine 3 birik yaptım Arada yine iki zincir çekiyorum. Bu defa aralara değil arkadaşlar bu fıstığımızın hemen şu başına. Buraya. Bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Dört zincir. tekrar dört zincir bir iki üç dört zincir yine üç tane pipirim yaptım iki zincir bu fıstığımızın hemen buraya ilk yani şu baş kısımlarına batarak devam edeceğiz fıstıklarımızı buraya yapacağız İki zincir yetersiz gelirse 3 zincir çekebiliriz zincir sayılarını siz ayarlayın ara zincirlerini 1 2 3 4 zincir 3 tane pipilik yaptım arada 2 zincir buraya Evet arkadaşlar kenar ayasını bu şekilde tamamlayalım. Bütün köşelerini dönelim. Tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar modelimiz tamamladım. Son şeklini aldı. Oldukça güzel yumuşacık bir model oldu. Hem günlük kullanıma uygun hem de çeyizlik için kolaylıkla bir günde bir veya iki saatte örebileceğiniz bir model hem de çıktı renkleri güzel kombinlediğiniz zaman çok hoş duracaktır. E bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşçakalın.